Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni balık akvaryuma nasıl eklenir onu öğreteceğim. Öncelikle şunu demek istiyorum. Beyaz prensesimin birini yaralamışlar. Kuyruklarını falan yapmışlar. Arkada saklanıyordu. Görmüyordum. Ben de buldum, buraya koydum. Sarı prenses gibi baktofişini de bunun uygulayacağım arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi balığımız bir beş dakikadır suyun içinde. Kendisi dişi bir balık. Şöyle daha güzel bir şekilde göstereceğim. Erkeğim var zaten. O yüzden bir tane de dişi ekledim. Kamerada büyük gözüküyor ama o kadar da büyük değil. üç dört santim boyundadır. Şimdi balığımızı alalım bir tane kaba. Evet, şöyle bir kap getirdik. Balığımızı alalım. Evet. Evet, şöyle aldık. Evet arkadaşlar, balığımızı şöyle koyduk. Size de şöyle bir göstereyim. Balığı şöyle bir çekebilirsek. Serçe parmağım kadar var yok bilmiyorum. Ama dişi olduğunu biliyorum. Zaten şurada büyük gözüküyorsunuz. Gözüküyor. Şeffaf büyük. Damızlık dişi olabilir yani. Yavru alabilir. Bir ay içinde de alabilir. Bir ay sonra da alabilir. Şimdi bunu aşılama yöntemi yapacağız. Balığımızı suyla hiçbir şekilde dökmüyoruz arkadaşlar. Bir hortum da yok. Bir bardak alalım. Evet, herhangi bir, bir bardağımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet, bardağımız şöyle bir çay bardağı kurplu. Bir bardak suyumuzu alıyoruz. Yavaşça şöyle döküyoruz ki suya alışsın balık, bir anda girmesin. Evet, şimdi şuraya koyalım. Şöyle suyumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaşça döküyoruz ki balığımız suya alışsın. Yukarıdan çekeriz. Biraz oradan çek. Şöyle suyumuzu döküyoruz. dört bardak, beş bardak yapsanız yeterli olacaktır. Fazlasına gerek yok.
Altı da yapabilirsiniz. Bardağımızı şöyle bırakalım. Böyle bir beş dakika suyun içinde balık kalsın. Ondan sonra koyabilirsiniz. beş dakika kalıyor ki balığımız suya alışsın. Suyu bir anlasın, tanısın. Buraya koyduğumuzda bakteri çatışmasından ölmesin. Şöyle bir balığımızı göstereyim. Bunu da ilaçladığım videosu gelecek bundan sonra. Balık aslında sal, kendini savunabilecek gibi ama bakın gördüğünüz gibi hep kavga ediyor hala. O yüzden buraya koydum. İyileştikten sonra geri koyacağım. Kuyrukları gelmiş bir tek. Evet. Gördüğünüz gibi sarı, balı-, sarı balığımızın da videosu var. İzlemeyi unutmayın. Kuyrukları hep gelmişti. Yara bere içerisindeydi. Artık iyileşti. Bunlara saldırmaya başladı. İki tane, üç yavrumuz şurada var. Bir yavrumuz burada, bir yavrumuz burada var. A üç, dört, beş, beş. Bir tanesi kayıp, bir tanesi kayıp ama hiçbir şekilde bulamıyorum. Yendi galiba, bilmiyorum. Şurada Beyaz Prenses'ten aldığımız yavrular var. Gördüğünüz gibi kuyrukları falan hep çıkmaya başlamış. Annesi de şu. Videosu var, izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi balığımızı ekleyelim arkadaşlar. File yardımıyla alabiliriz. Mutlaka akvaryumunuzun ışığı vardır. Ciklet besleyenlerin kesinlikle vardır. Akvaryumun ışığını kapatın yeni balık eklerken. Çünkü balık önce bir etrafı tanısın. Ondan sonra ışığı açın. Bunu koyar koymaz diğer balıklar buna hasar vermeye başlayabilir. Direkt dürtmeye başlayabilir. Balık arkada gördüğünüz gibi. Şu an nerede göremiyorum. Bakayım bir. Evet, balık burada arkadaşlar. Kendisinin üst şeylerinin siyah olmasına fazla aldanmayın. Cinsiyeti dişi. Erkek değil. Oraya şöyle sürekli alıştı. Ama onu orada bırakmazlar. Çünkü o evin erkeği olduğu için ışığı yakabiliriz. Evin erkeği olduğu için onu oradan illaki kovacaklar arkadaşlar. Kendisi de çıkıyor zaten. Bizim erkeğimiz nerede? Bizim erkeğimiz burada. Onu gördüğümüz zaten bırakmaz arkadaşlar.
Bir tane sarı dişimiz oldu. Çok iyi. Dişimiz yoktu çünkü. Aslında bir tane vardı ama jumbo boy olduğu için bununla çiftleşmiyorlardı. Bilmiyorum artık. Olsa bu balık bende iki aydır var. Hiçbir şekilde yavru alamadım. Aldım ama bunun yavruları getirdiğim yerde ağzı dolu olduğu için almıştım. Yavruları da şu büyük olanlar. Şunla şu. Balığımızı bir görebilirsem, evet. Gördüğünüz gibi. Şu bitkileri de şimdi bir düzelteceğim. Akvaryum güzel olacak. Evet, dişimiz artık etrafa çıkmaya başladı. Yavaş yavaş etrafı da tanımaya başlayacak. Erkeğimiz onu bir göremiyor. Görünce zaten tavlamaya çalışır arkadaşlar. Erkeğimiz şurada yukarıda. Gördüğünüz gibi. Dişimiz de şurada yavrulara bakıyor. Evet arkadaşlar. Akvaryuma yeni balık böyle eklenir. Öncelikle balığımızın poşeti, poşetindeki suyla beraber bir tane kaba koyuyoruz. Bir bardak yardımıyla sudan bardakla alıp yavaşça döküyoruz. Döktükten sonra da bekliyoruz. Bu sayede balık suya alışmış oluyor ve bakteri çatışması falan, kriz mriz geçirme gibi durumu olmuyor. Yani ölme gibi bir şansı kalmıyor. Öldüyse de artık eceli gelmiştir, o yüzden ölmüştür. Normalde ölmez. Bütün balıklarım benim şu an bir sene oldu, hala yaşıyorlar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.